Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni izolasyon yapacağımız ev burası. Yine yine Çeltik köyündeyiz. Çalışacağımız arkadaşlar ev burasıydı. Ee, tek katlı bir köy evi. Kullanacağımız malzeme üç santim kalınlığında X P S strafor, şöyle tırnaklı, artı eksi tırnaklar birbirine geçmeli. Harcımız mantolama yapıştırma harcı. Bir paket X P S strafor paketinde arkadaşlar on nokta yedi metrekare malzeme vardır. Aklınızda olsun. Yapıştırma anlamında metrekareye beş kilo yapıştırıcı gider. Önce bozuk yüzeyimizi kazıyoruz. Bozuk zemini biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Kabaran boya üzerine mantolama olmaz. İki cephenin döşeme işlemi bitti. Şimdi dübelleme işlemine geçtik. Onluk hilti ucuyla deliklerimizi açıyoruz. Şöyle ek yerlerine, ortalarına metrekareye beş tane gelecek şekilde döşememizi yapıyoruz.
Arkadaşlar iki günlük çalışma sonucunda elli metrekare yere döşedik. Yan tarafın filesini çektik. İkinci kat sıvı uygulamamızı yaptık. Yan cephemiz dekoratif sıvaya hazır hale geldi. Şimdi bu cephenin file işlemine başlıyoruz. Kuruduğunda kemik gibi olacaktır. Bu sıvalar arkadaşlar yaklaşık üç dört milimdir kalınlığı her sıvanın. İki kat sıva yaklaşık bir santime eşdeğer bir kalınlık oluşturur. Çok kalın değil gibi gözüküyor ama kuruduğunda kemik gibi olacaktır.
Sevgili arkadaşlar, mineral sıvı işlemimize geçtik. Çelik malımızla yüzeyimize süre süre geliyoruz. Arkasından bir yaklaşık beş dakika on dakika bekleyerek tırfıllama işlemine geçiyoruz. Kullanacağımız mala daha önce gösterdiğim gibi tırfıl mala. Şöyle suya bandırarak verdiğiniz çalışmaya şöyle açı kazandırıyorsunuz. Sağdan sola veyahut da isteğe bağlı yukarıdan aşağıya şekiller verebilirsiniz. Çizgi şekli. En fazla malzemeyi şöyle gördüğünüz gibi mala topluyor. Şöyle iyice kurumadan çalışmamız tırfıl işlemini yapmalıyız. Yüzeydeki mala hatalarını kapatmış oluruz. Bu işlemle hem de güzel bir dekoratif çalışma yapmış oluruz. Bu çizgi mineral sıvıyı dileyenler oda işlemler bile yapabilir. Orada daha çok güzel görsel sonuçlar çıkıyor. Bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Yan cephemizin dekoratif sıvı işlemi bitti. Bu arada yağmurlar da başladı. Saat birazdan akşam oldu. Bugünlük de işimiz bu kadar. Yarın bu cepheyi sıvarız. Öyle arkaya doğru döneriz.
Binamızın dış cephesini izolasyonladıktan sonra iç cephesini de izolasyonladık. Şurada bir cephe. Şu arkada bir cephemiz daha var. Dolayısıyla dekoratif sıvamız kaldı bu cephede. Onu da kurumasına bir takip vururum. Ee, şimdi arkadaşlar ön cephelerimiz kurudu. Hemen astar ve boya uygulamasına geçeceğiz. Tabii ki öncesinde astar. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Ben astarlarımı da boyacıda renklendiriyorum. Normalde astar beyaz olur. Ben astarımı da renklendirdim. Dediğim gibi bir kırk elli lira fark veriyoruz. Boyacı arkadaşlar astarı da renklendiriyorlar. Astarım da renklendi. Boya gibi oldu aynı. E, astarı da vurduğumuzda ve artı boyayı da vurduğumuzda e, daha güzel örtücü olacak. Boyamız seksen iki sıfır dört C D seksen iki sıfır dört Polisan'ın dış cephe silikonlu boyası. Renk bu. Tabii arkadaşlar bu boya en az yüzde yirmi oranında e, astar sulanıyor. Boya da aynı şekilde sulandırılıyor. Bu koyu kıvamda. E, şimdi uygulamamıza yavaş yavaş geçelim.
Sevgili arkadaşlar, aradan yirmi dört, yirmi dört saat geçti. Astar uygulamasının üzerine e, boya uygulamasına geçtik. yüzde on beş yüzde yirmi oranında sulandırdığımız silikonlu dış cephe boyamızı yüzeye uygulamaya başladık. Rulomuz Dekor'un e, dış cephe rulosu. E, uygulamamız. Burada bir kat bitti. Kurumasını mütakip bir kat daha vuracağım.
Nasıl oluyor mu?
Oldu. Oldu kadar. Bu kadar diyorum, bana yeter diyorum ben.
Yeter. Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Duvarı yalnız çok yıkama fazla.
E, mecburen şey yapıyor. Su sıçrıyor.
Ev sahibimiz camlarını siliyor. Daha önceden boya ulaşmış. Onları temizliyor. Astar sonrası ikinci kat boya uygulamamıza geçtik. Yaklaşık beş saat geçti. Duvarımız kurudu. Şimdi son kat boyamızı yapıyoruz. Duvar iyice boyaya doydu. Bu tür çizgili sıvalarda duvarı doyura doyura gitmek lazım. Çünkü çizgilerin arasında beyazlıklar kalabiliyor. Şu şekilde bazı yerler gözükebiliyor. Onları iyice doyurmak gerekiyor. Evimizin dış cephe boyası bitti. Çok şükür. Ev sahibine hayırlı olsun. üç santimlik X P S köpükle mantolamamızı yaptık. Takribi seksen beş metrekare bir yalıtım yaptık. Mantolaması, boyası bitti. Demir kapılarında alüminyum rengi sprey boyayla boyadık. Ev komple sağlama alındı. Arkadaşlar abone olup e, kanalımıza katıl butonuyla katılabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Beğenip like atabilirsiniz videomuza. Diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.